Bende de var iki tane. İstersen veririm.
Arkada bizimki. Bizimki arkada. Aha altın lan çek. Çek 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 çek.
<laughs> Altın.
Oh, oh.
Ya hayatında ilk defa gören altın köylü. Lan köylü neredesin?
Anam. He, altın altın koparıyorum dur.
Altın kopar altınları.
Bakayım mı? Ya, normalde 5 saniyede bir geliyormuş. Next level'de 3,5 saniyede. Wow.
Gel gel buraya altın 20 tane altın topla gel buraya. Şunu 0.5 yap.
Kaç?
20 tane altın topla gel şunu 0.5 yap. Al.
20 tane mi topluyorum oha?
Oğlum
5 çarpı 20 kaç yapıyor?
bilmem.
100 mü?
5 çarpı 20 100 yapıyor gerizekalı.
Ha, 100. Bilmem deme. Kırayım ya.
Bilirim de, bilirim de. Hiç işime gelmiyor.
Erdem piçi ne yapıyor?
Ne yapsın amına kodum? Gaval mı çalsın sana?
Ha?
Ne yapsın amına kodum? Gaval mı çalsın sana? <laughs>
Ananı kalacağız.
Lan on nerede lan?
Obsidyen kaç şey?
Olsiden gerizekalı.
Lan! Ha sen misin? Tamam.
<laughs> Şu Allah'ın yumurtasını bir kapatalım.
17 18 19 20 Zınk. 20. Şimdi ne yapayım ben 20 tane bundan?
Git şey yap. O iron'ı genişlet. Ya da bir iron'a tıkla.
Ha?
Iron'a tıkla 20 yap. Bak üzerine tıkla bunu. Bir kez. Sağ tık yap. 20 yap.
Yani.
Ha bak şimdi daha hızlı veriyor.
Yarın gidelim şeyi yapaydık. Abi birisinin bacıları patladı.
Kıldım. Aa Orange'ın gitti.
Sen bacının şeyi patladı. Oğlum biz niye bunu yaptık? Arkada işini yapaydık ya.
Ya koş git ya. Allah'ım ya Rabbim. Deli.
Şey.
Deli.
Upgrade 10. Ya senin ananı koyayım çocuk var işte şuna bak. Aa bak bak sağ tarafa bak la.
Ne var sağ taraf?
Bak bak bak. Herkes kesişiyor.
Aha ortaya gitmem. Ana arvadını.
Aa yine patladı. Şey yap lan. Bizim unuttum onun adını. Bizim yumurtayı koyduk. Göt.
Oğlum ben şu an yumurtayı falan koruyamam. Ben yan base'e kaçıyorum.
Oh. Daha hızlı ver. Tamam daha hızlı veriyor.
Çaktırmadan kırmaya çalışacağım. Da bu gerizekalıların yumurtası kırıldı mı?
Şimdi ben bizim şeyi koyayım dur.
Aa bu malların yumurtası yok mu? Ananı.
Kanka obsidyen yapayım mı lan?
Selamun aleyküm aga.
Şşş.
Aa orange o,
Obsidyen yapayım mı?
yap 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 obsidyen işimize yarayacak.
Obsidyen ne yapayım lan şeyi yumurtayı değil mi? Ya.
Aynen aynen obsidyenle yap.
Tamam çocuksun sen.
Kanka obsidyenle yap diyorum ya. Aha burada Ankaralı Mahmut geldi. İki kişiler. Gel adamsan erkeksen gelsene.
Ben mi? Ben gelemem şu an.
Sana demiyorum sana demiyorum. Burada iki tane hop buradayım.
Bana deme zaten ben erkek değilim.
İki tane oç var burada.
Weapons. Şunu ver.
Teke tekteyiz kanka. O aldım ki.
Tools. Sen bana şunu ver.
Kanka sen yumurtayı koru bak, ben ortadayım. Millet ağzıma sıçıyor benim.
Tamam, ben yumurtayı koruyacağım, dur.
Yarra.
Oha lan, tek atıyor. Ben şimdi obsidyen yapacağım ya. Ondan yumurtayı açıyorum. Yan taraflarını obsidyenle kapatacağım.
Tamam ben bilmem. Bak uşaklar gelir.
Ops. Aa, geliyor mu lan yoksa? Sen misin o? Sensin değil mi o?
Benim.
He. Korktum vallahi. Kılıcım yok, bir şeyim yok.
Git kılıç mılıç al. Ben üst bak üst tarafta da 10 tane iron.
Bakayım lan. Weapons.
Ya yüksel.
16 tane gold lazım bana lan.
Şu gold. Ben de 16 al al 16 tane gold al.
Goldları bırak amına koyayım.
Bak 16 tane gold attım ona.
Tamam. Bir tane kılıç yapayım ben.
Ben de şöyle bir yemek çeken.
Buildings. 3 gold.
Şey bir de
3 gold. 3 gold.
Pulse'dan 32, Allah belanı vermesin aga.
Obsidian.
Erkek adam Minecraft'ta oynar, CS'de oynar, GTA'da oynar.
Ha, ayıp oldu. Oo, bunda acıkıyoruz lan.
Aa,
Yemek yok mu?
var yarrağım var, yer misin?
Oo. Tek ver şunu ya.
Lan köylü verimlilik üçlü kazma var lan bende.
Bende de var.
Aferin o zaman sana.
Evet, bu ne oldu? <clears throat>
Oğlum Diamond nerede lan, ben Diamond istiyorum.
10 tane diamond çekmemiz lazım.
Diamond nerede, ben Diamond istiyorum.
Şöyle orospu çocuğu gel buraya.
Ananı o.
3 6
Birisi mi vurdu lan bana? Jeneratör nerede oğlum? Lan jeneratör yok. Aa burada. 5 tane. Kaç tane almam gerekiyor? 10 tane mi almam?
Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Hadi be. Aga Allah. Ver aga.
Bekle bekle, yanına geleceğim ben.
Dur bekle.
Bayağı şey, obsidyenle koruyorum ha ben.
Kanka 9 tane diamond'ım var benim de.
Ta onu getir de şey. Hatta 10 yap, altını yükseltek.
10 tane var bende de. Mal diamond jeneratörümüzü açalım. Daha iyi olmaz mı?
Kanka şeyi altını yükseltek.
Diamond jeneratörü açarsak zaten otomatik olarak jeneratör üretecek. Ortaya gitmemize gerek kalmayacak.
İyi.
Geleyim mi ben? Var mı bir şeye ihtiyacım?
Yok şu anlık. 16 tane bekliyorum.
Obsidyen tamamlayayım şunu da geleyim ama. Hadi gidelim.
Diğer tarafa da gideyim.
Evet, obsidyen.
Ya ben bayağı şu an ben bayağı kastım altın altı 27 tane altınım var. 17 tane elmasım var. Bari 30 yapayım da.